Liderinin izinde ve emrinde olacaktır. Cennet vatanımızın sigortası, bölücü odakların daimi can düşmanı olan partimiz, yarım asırlık geçmişi ile on sekiz Mart'ta yeniden şahlanacak ve iki bin yirmi üçün lider ülke Türkiye'sine damgasını vuracaktır. Türk milletinin şerefli mensupları on sekiz Mart'ta bir kez daha Milliyetçi Hareket Partisi'nin kadrolarının bölünmez bütünlüğümüzün sigortası olduğuna şahit olacaklardır. Ve her ne kadar hain varsa M H P'nin birlik ve beraberlik misakına şahit olacak, on sekiz Mart'ta bir kez daha zelil olacaklardır. Kıymetli basın mensupları, fert yoktur, cemiyet vardır, hak yoktur, vazife vardır düsturuyla Türk milletinin beka mücadelesinde yol başçı olan Milliyetçi Hareket Partisi, Cumhur İttifakına bağlılığı ile bir kez daha güç tazeleyecek, kazanan Türkiye olacaktır. Kayseri teşkilatları olarak birlik varsa düzen vardır, dirlik varsa istikrar vardır şiarıyla beka söz konusu olduğunda canımızın ne ederi, cananımızın ne değeri vardır diyen liderimiz Devlet Bahçeli'nin daima bir adım gerisinde olduğumuzu tekrar ediyor. Perşembe günü gerçekleşecek kurultayımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Teşekkürlerimi sunarım. Yine Covid olan Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız Sayın Veli Altınkaya'ya ve yine gazeteci kardeşimiz, arkadaşımız Deniz Çağan Bey'e geçmiş olsun dileklerimi de sizler vasıtasıyla iletmiş olayım. Son olarak şehrimizin kırmızıya dönmesini engelleyemedik ama en azından daha da kızarmasını engelleyelim. Maske, mesafe, temizliğe dikkat edelim. Vali Bey, devletimizin valisi ne diyorsa kurallara uyalım. Teşekkürler ederim. Sağ olun.